Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. beş adet slaytla sizlere hepinizin işine yarayacak, biraz da canınızı sıkacak ol-, olacağını düşündüğümüz önemli mevzuat bilgilerini vereceğiz. Arkadaşlar işçiyseniz de, emekliyseniz de, memursanız da, düz herhangi bir kamuda çalışmıyorsanız da videoyu izlemenizde yarar var. Çünkü bütün herkesi ilgilendiriyor. Evet, gelin başlayalım. on beş Ekim iki bin sekizden sonra ilk defa memur olanların emekli maaş hesaplarında iki bin sekiz öncesi hizmetlerine ilişkin aylıkları son yedi yıl esasına göre S S K'lı veya Bağkurlu gibi, iki bin sekiz sonrası aylık hesapları beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre toplam gün sayısının her bir yıl için yüzde iki oranında aylık bağlama oranı esasıyla hesaplanıyor. Görevdeyken aldığı görev aylığı bakımından iki bin sekiz öncesi memur ile arasında bu fark hissedilmiyor. Ancak emekli olunca bu acı iki bin sekiz reformu gerçeği öne çıkacak arkadaşlar. Şu an kimse farkında değil ama iki bin sekizde beş bin beş yüz on sayılı yasa çıktı ve bu yasadan sonra aylık bağlama oranları yüzde yirmi sekize kadar düştü arkadaşlar maalesef. Şu an bu iki bin sekiz sonrası kamuda işe girenler özellikle şu an bu olayın farkında değil. Bütün herkes arkadaşlar, işçisi de memur da hiç fark etmiyor. Atıyorum arkadaşlar on bin T L maaşınız var ya diyelim bugün için. Ki çoğunluk kamuda çalışanların çoğu şu an on bin T L maaş almıyor ama ona göre hesap edin. Aylık bağlama oranları özellikle iki bin sekizden sonra işe girenlerin yüzde yirmi sekize kadar düştü. Yani on bin T L, on bin birim para maaş alıyorsanız bugün alacağınız emekli maaşı iki bin sekiz yüz T L olacak arkadaşlar bugünün şartlarında. Ki on bin T L hanginiz em-, e, maaş alıyor ona göre hesaplayın. Yani şu an öğretmeni de olsa, ne bileyim kamu işçisi de olsa birçok insana iki bin sekizden sonra özellikle işe girenlere bugünün şartlarında en düşük işçi maaşı ya da emekli maaşı diyelim pardon iki bin beş yüz T L civarı maaş bağlanacak arkadaşlar. Maalesef bu iki bin sekizde çıkarılan beş bin beş yüz on sayılı yasa özellikle emeklilikte, emeklilikte aylık bağlama oranlarını çok çok düşürdüğü için çok fazla fark edecek. Nasıl fark edecek? Şöyle kabaca bir kıyas yapıp diğer slayta geçeceğim. Örneğin siz bir öğretmensiniz arkadaşlar. iki bin yedide ilk kez işe girdiniz. Emekli olduğunuzda bugün şartlarıyla birim birinde emekli olduğunuzu düşünelim. Tahmini olarak bir beş bin beş yüz ile altı bin T L maaşınız olacak. Ama siz iki bin sekizden sonra öğretmen olarak devlete girdiniz. iki bin beş yüz T L civarı maaş alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar arada dağlar kadar fark var arkadaşlar. Bu iki bin sekiz olayı hakikaten çok canları yakacak. Şu an dediğim gibi iki bin sekizden sonra işe girenler daha emeklilikleri gelmediği için otomatikman insanlar en az bir, bir bundan sonra bir en az bir on sene, on beş sene sonra emeklilik dilekçeleri vermeyi başlayacak otomatikman. Çünkü hem yaş şartı olayı var hem yirmi beş sene çalışma olayı olduğu için iki bin sekizden bu yana on dört sene geçti.
Bir on sene sonra insanlar bu acı gerçekte karşılaşacak, karşılaşacak. Umarız yeni gelen hükümetler bu olaya bir el atar. Yoksa çok fark edecek. Az önce örnek verdim. iki bin sekiz değil de iki bin yedide işe, kamuda işe giren bir öğretmen beş bin beş yüz altı bin T L emekli maaşı alırken iki bin sekiz sonrası işe giren bir öğretmen iki bin beş yüz T L'ye talim edecek arkadaşlar. Bu kadar devasa bir fark olacak. Diğer slayta geçelim. iki bin öncesinde iki bin iki bin sekiz arasında ve iki bin sekiz sonrasında tamamı asgari ücretten iki bin beş yüz yirmişer günü olan bin dokuz yüz yetmiş doğumlu ve bin dokuz yüz doksan sigorta başlangıçlı bir erkek sigortalının bugün emekli olsa alacağı maaşın değeri üç bin yüz iki T L oluyor. Eğer iki bin sekizde beş bin beş yüz on sayılı kanunla güncelleme katsayısı içinde büyüme oranının payı yüzde otuza düşürülmemiş olsaydı maaşı bugün için dört bin otuz üç T L yapıyor. Üstüne bir de aylık bağlama oranının yedi bin beş yüz altmış gün için yüzde kırk iki değil de iki bin iki bin sekiz arasında gibi yüzde elli yediden hesaplanmış olması halinde sekiz yüz kırk üç T L de buradan geliyor ve maaş tam tamına dört bin sekiz yüz yetmiş altı T L oluyor. İşte aylık bağlama oranı bu kadar önemli ve beş bin beş yüz on sayılı iki bin sekizde çıkan yasa üç bin yüz, üç bin yüz iki T L arkadaşlar nerede? dört bin sekiz yüz yetmiş altı T L nerede? Bakın burada da bile o iki bin sekizde çıkan yasanın ne kadar emekli maaşlarını düşürdüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi umarız bu beş bin beş yüz on sayılı yasa bir an önce kaldırılır ki şu an kaldırılacak gibi görünmüyor. Çünkü kimse böyle bir yasanın olduğunu bilmiyor. Emekli dilekçesini verdikçe insanlar önümüzdeki yıllarda bu problem de herhalde Facebook grupları açılacak ki var bir iki tane şimdiden açılmış. E, asker, asker arkadaşlar erkenden emekli ol-, oldukları için arkadaşlar özellikle uzman çavuşlar direkt bu grubu açmışlar. Çünkü onlar biliyorsunuz askerler arkadaşlar erken emekli oluyor. Onlar da yaş şartı falan yok. Direkt süre bazında gün doldurduğunda emekli olabiliyorlar. İşte onlar şu an bu beş bin beş yüz on sayılı kanunun tokatını yediler arkadaşlar. Facebook'ta grupları var. Bilginiz olsun. Facebook'ta da örgütlenebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Emekli sandığı iştirakçısı için emeklide esas derece, kadro derecesi ve kazanılmış hak aylık derecesi farklı anlam ve önemdedir. Kazanılmış hak aylık derecesi ek gösterge ve emekli aylığının düzeyinde emeklili esas dereceden çok daha etkilidir. Kadro derecesi yeşil pasaport hakkında belirleyicidir. Yeşil pasaportta memurlarda dördün birine inince alınabilme hakkı oluyor. Daha arkadaşlar şu devirde bir memur yeşil pasaport alsa ne olur, almasa ne olur? Yurt dışına çıkmaya kalksa dolar olmuş on beş T L. yüz euro koysa cebine bin beş yüz T L diyor. bin euro ekleyebilse on beş bin T L diyor ki hangi memur şöyle iki bin, üç bin euro cebine koyup da Avrupa'yı gezebilsin. Türk, Türkiye'de elli bin T L diyor, üç bin euro.
Burada da yine iki bin sekiz öncesi ve sonrası olayı var. Dediğim gibi bu üç bin altı yüz ek gösterge de iki bin sekiz sonrası işe girenleri pek etkilemeyecek gibi görünüyor. Yasa ek bir madde koyulmazsa, çünkü iki bin sekiz öncesinde ek göstergeler üç bin altı yüz olacak ama iki bin sekiz sonrasında emekli maaşlarını özellikle iki bin sekizden sonra kamuda işe girenleri pek etkilemeyecek, memurlar için konuşayım. Burada da yine bir ayrımcılık olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Memur arkadaşlar buradan duyurayım. Kamu işçisi arkadaşlar da buradan duyurayım. beş bin beş yüz on sayılı yasa iki bin sekiz sonrası işe girenler tokatı yiyeceksiniz arkadaşlar maalesef. Ama şu an dediğim gibi kimse bilmiyor. Zamanla bir şöyle bir beş on sene sonra insanlar emeklilik dilekçesi verdikçe ve, e, bağlanacak maaşı gördükçe şok geçirecek insanlar. Devam ediyorum. Engelli S S K emekliliğinde taban göstergeler için iki bin öncesi ve aylık bağlama oranı yüzde altmıştan, iki bin iki bin sekiz arası aylık bağlama oranı yüzde altmıştan, iki bin sekiz sonrası aylık bağlama oranı da yüzde otuzdan az olamaz. Yani arkadaşlar burada da iki bin sekizde bakın yüzde otuz civarında indirildi. Aylık bağlama oranı maaşlarda, emekli maaşlarında. Engelli ve vergi indirimiyle emeklilikte aylık normal emekliliğe göre düşük olmaz. Malulen emekliliğe göre de avantajları vardır arkadaşlar. Malulen S S K emekliliğinde taban göstergeler için iki bin öncesi aylık bağlama oranı yüzde yetmişten iki bin iki bin sekiz arası aylık bağla-, bağlama oranı, yani emekli ma- maaşı aylık bağlama oranı yüzde altmıştan iki bin sekiz sonrası da aylık bağlama oranı yüzde kırktan az olamaz. Bakın kademe kademe nasıl maaşlar düşürülüyor arkadaşlar. Eğer emekli malul başkasının bakımına muhtaç ise taban göstergeler için iki bin öncesi aylık bağlama oranı yüzde seksenden, iki bin iki bin sekiz arası aylık bağlama oranı yüzde yetmişten, iki bin sekiz sonrası da aylık bağlama oranı yüzde elliden az olamaz. Burada da kademe kademe maaşlar nasıl düşürülüyor görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videoda iki bin sekiz öncesi arkadaşlar bir karamsar bir video yaptık. Umarız bir yasal düzenleme gelir. Sonuçta enseyi karartmayalım. Hükümetler gelip geçicidir. Düzenlemeler gelip geçicidir. Kanunlar gelip geçicidir. Herhalde buna da bir çözüm bulunur diye düşünüyoruz. Geleceğin E Y T'si bu olay olacak gibi görünüyor. İnsanlar e, e, emeklilik dilekçesi verdiğinde bağlanacak düşük maaşları görünce şoke olacaklar. Özellikle kamuda çalışan arkadaşlar. Evet, gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Buna benzer mevzuat bilgilerini kaçırmamak adına videoyu beğenip kanala abone olursanız hiçbir özel mevzuat bilgisini kaçırmazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun deyip videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.